Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben size önceki videomda demiştim ki 3 like atarsanız yeni gizemli videosu gelecek demiştim. Siz 5 like atmışsınız, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada kanalımız 15 aboneye ulaştı. Daha çok böyle güzel videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce sizi diğer bu videoma sizden bir 5 like bekliyorum. 5-7 like. Eğer atarsanız yeni o gizemli videosu gelecek. Bugün normalde gizemli videosu gelecekti. Ama Supercell'den bir haber aldım. Arkadaşlar, oyunu Mayıs güncellemesine gelecek. Pam'in R modeli, bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Pam'in yeni modeli gelecek. Bunu bilmeyenler var diye söylüyorum. Şu an görüyorsunuz eski Pam'i. Çantasının arkasında 100 varmış gibi gözüküyor. Yani koluna bakın, yani garip eski Pam gibi, ezik yani. Diyelim, ezik diyelim. Gördüğünüz gibi tokasında bir çatlak var. Çatlaklar oluşmuş tokasında. Yani bu Pam'in şu an eski hali olarak söylüyorum. Şu an bize göre en yeni Pam de eski hali olacak. Şu an zaten yanında da Pam'in modelini görüyorsunuz. Bir karşılaştıralım yani, gördüğünüz gibi Pam. Bu eski Pam bence çok kötü. Yeni Pam daha güzel olmuş. Yani güzel olmuş yani, saçı maçı falan. Ve diğer güncelleme ise arkadaşlar, oyuna Battle Pass geliyor. Fortnite oynayanlar vardır. Bilirsin yani, onlarda Battle Pass vardı. Onlarda Battle Pass vardı. Clash Royale'de vardı. Clash of Clans'a yeni geldi. Biz de dedik niye Brawl Stars'ta olmasın ki? Brawl Stars'a da geldi artık arkadaşlar. Brawlpass. Bundan bir Brawlpass olacak, bir de Silver Pass olacak sanırım. Benim düşüncem öyle. Silver Pass ve Brawlpass olacak. Şu an tahminimize göre 35 lira olacak ama daha kesin değil. 9 Mayıs'ta Brawl Talk gelecek arkadaşlar. Ondan öğrenebileceğiz. Sonra arkadaşlar yeni bir enderlik türü gelecek. Kromatik diye. Şöyle olacak. Diyelim bu sezon bize efsanevi diyelim Leon geldi. Yeni gelecek o karakter Leon diyelim. Leon geldi. Bir dahaki güncellemede gizemli olacak. Diğerinde destansıya kadar düşecek. Ama süper enderlere düşemeyecek. En düşük destansı olacak arkadaşlar. Bu da yeni bir şey olacak. Yani Brawlpass aldığımızda direkt o gelecek. Baya güzel yani arkadaşlar.
Yani böyle kısa video oldu ama kanalıma like ve abone olursanız çok sevinirim. 15 aboneye ulaştık. Sizin sayenizde ulaştık. Bu arada arkadaşlar, Brawl Pass'in şu yanda hemen görüntüsünü koyayım. Görüyorsunuz arkadaşlar şu an Brawl Pass'i şu an. Yani altın altın bence güzel olabilir. Gelecek zaten Mayıs güncellemesinde. 9 Mayıs'ta Brawl Talk'ı sizlerle birlikte izleyeceğiz. Bir de size o kromatiği göstereyim. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Yani çok güzel. Ne efsanevi, ne destansı, ne gizemli. Çünkü yani üçü de olabilir yani. Gizemli olabilir, efsanevi olabilir, destansı olabilir. Yani belli olmayacak ama ilk geldiğinde efsanevi olacak. Sonra gizemliye düşecek bir dahaki güncellemede. Ve bir dahaki güncellemede destansıya kadar düşecek. Ama süper ender, ender falan olmayacak. Hele ki kupayla hiç olmaz bence. Yani öyle olacak arkadaşlar. Bence en güzel gelecek şey o Brawl Pass ve şu Pam'i yeni model, remodeli. Hani bence güzel olacak. Arkadaşlar, her güncellemede yeni bir karakter gelecek. Ve o karakter büyük ihtimalle efsanevi olacak. Yani kromatik olacak. Yani bu çok az karakter olur. Yani kromatik bayağı güzel. Diyelim yeni gelecek karakter Bedir13han diyelim. Bedir13han geldi. Bir dahaki gün şu an efsanevi olarak geldi. Brawl Pass'te var. Bir dahaki güncelleme geldi, gizemli oldu. Bir dahaki güncelleme geldi, destansı oldu. Öyle olacak arkadaşlar. Bence bayağı bir güzel güncelleme arkadaşlar. 9 Mayıs'taki Brawl Talk'ta da sizlerle izleyeceğiz. Hani şunun rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel ya. Ne sarı, ne kırmızı, ne mor. Yani efsanevi değil, gizemli değil, destansı değil. Yani belli değil arkadaşlar ne olacağı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizler sayesinde 15 aboneye ulaştık. Eğer 100 aboneye ulaşırsam sizlere o söylediğim o Max'li hesap var ya arkadaşlar, onun çekilişini yapacağım. Bu arada onun tiki de var. Onu söylemeyi unuttum. O hesap bayağı güçlü. Yani size vereceğim eğer 100 aboneye ulaşırsak. Ve eğer bu videomda 7 aboneye ulaşırsak yarın, ay 7 abone diyorum arkadaşlar. 7 like atarsanız yarın sizlere en iyi gizemli kim videosunu çekeceğim. Yani Mortis mi, Tara mı, Gene mi, Max mi, Mr. P mi, Sprout mu, hepsini de kapıştıracağım. Onu da göreceğiz. Ondan sonra destansları yapacağım. 5 tane destans var. Sonra süper enderler. Sonra enderler. Kupa yolu arkadaşlar hiç katmayacağım. Yani kupa yolu bence pek girmiyor. Kutulardan çıkartabildiğimiz en iyi karakter olur. Ya da belki de kupa yolu da yaparım. Yalnız kupa yolu 3 videoluk falan olur. Yani Shelly, Nita, Colt Bull, Jesse Brock yaparım. Dynamike Bull yaparım. Tick 8 bit yaparım. Emz yaparım.
Bayağı iyi olabilir. Neyse arkadaşlar, kanalıma like ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu videoyu da uzattık ama ne yapalım. Yeni güncellemede Brawl Talk'ta sizlerle konuşacağız. Sizden bu videomu tam 7 like istiyorum arkadaşlar. 7 like'ı da geçerseniz mükemmel olur. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.